Arkadaşlar bugün yine bu şey köpek balığı oyunu videosundan çekeceğim. Evet ve üç kişi abonelikten çıkmış. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Yani başka ne diyeyim? Neyse, oynamaya başlayalım. Onayla da geç. Canlı etkinlik ne ki? Yeni bir şey eklendi oyuna, şunlar eklendi. Onlardan da ödül alıyoruz yine. Hemen yiyelim her şeyi. Haritaya da bakalım. Çok mu buraya gitmişiz? Neredeyse hiç gitmemişiz ki. Sağa doğru. Hemen ya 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 ya. Ölmeyelim. Hemen <laughs> birazcık hızlı gittik sanki. Şuradan şuraya. Evet, haritanın sonuna gelmişiz. Şimdi neredeyiz biz? Bakalım haritadan. Buradayız. Şimdi buradan şöyle çıkarım. Şöyle giderim yani. Evet, devam edelim. Arkadaşlar hangi oyunun falan ne video çek, hangi videolardan yani çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Yorumlara yazmak için de yani bir günden uzun süre abone olmanız gerekiyor yani. Haberiniz olsun. Oh. Şurada bir tane bir şey vardı, onu yiyelim.
Biz neredeyiz? Ha, hemen şunları yiyelim. O bu ne, kaç tane şey geldi? Bir durun bir durun. Hemen şöyle kaçarım. Oyun kasıyor. Şunları yiyelim. Ya yeter, bir saldırmayın ya. Neredeyiz? Evet, şimdi de buraya çok gelmişiz. Buraya gitsem mi acaba? Ben gideceğim. Yengeç nerede? E, evet, yok ettim. Burası artık benim oldu. Burayı da gezeyim. Neler var neler yok. Oh, bu başka da hemen gitmeliyiz. Evet, bütün hepsi boşa gitti.
Şimdi şöyle. Neden gidemiyorum? Aa, ay bak. Ayı yedim. Şimdi neredeyiz? Evet, daha gidilecek çok yer var. Yani benim hedefim gidip gelmek, gidip gelmek. Sadece bunu yapıyorum. Ama orada altın kocaman bir şey vardı. Onu yiyeyim bence. Balina. Ha, işte bunun altın ağrı vardı. Neyse bir şey olmaz. Öleceğim. Öleceğim dedim ve şu anda ne oluyor? Uçak nerede? Ha. Yok etmişim. Ha, şunları yiyelim. Gemi geldi bir anda. Şurayı yok. Başka şey de var. Haritanın sonuna gelmişiz.
Şimdi şunu gireyim. Ben niye geri bu tarafa gidiyorum? Şuraya gitmem lazım. O haritanın en yükseği. Yani şuraya çıktık. Ben burada videoyu bitireyim en iyisi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Birkaç tane ödül var sanırım. Onları da arayayım, videoyu bitireceğim. Robot yavru. Evet, ne verecek? Burada. Yavru timsah verdi. Abi bu taktı şimdi. Ben çıkartacağım yavru timsahı. Ne özelliği var ona bakacağım bir de. Ben bunu şey yapıyorum, kullanıyorum. Zehirli yavru güçlü bence. Hayatta kalma bonusu kırk veriyormuş altı. altı kırk. Arkadaşlar ben burada birazcık altın biriktireceğim. Bu köpek balıklarından hangisini alayım? Yorumlara yazın arkadaşlar. Kanala abone olup abone, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. <laughs> Ya niye şey girdim ben yine?